Herkese merhaba. Nisan ayında manşet işsizlik oranı tarihi düşük düzeye indi. Resmi olarak iş aramayan ancak iş olsa çalışabileceğini söyleyen potansiyel işgücü de dahil edilerek hesaplanan âtıl iş gücü oranı %28,8 ile son zamanların en yüksek seviyesinde. Bu da geniş bir perspektiften bakıldığında istihdam piyasasında stresin biriktiğini yansıtıyor. Bu hafta alınan karara göre mevcut stopaj oranları 31 Temmuz'a kadar daha geçerli. 6 aya kadar vadeli mevduatın ve para piyasası fonlarının da dahil olduğu belirli yatırım fonlarındaki stopaj oranı %15. Nisan ayındaki dış ticaret verilerinden 12 aylık cari açığın nisanda 15 milyar dolara yaklaşabileceğini ve aylık bazda Mayıs 2023'teki gibi yüksek cari açık verilebileceğini hesaplıyoruz. 21 Mayıs'ta hazinenin itfa edecek altın cinsi senetlerine karşın Mayıs ayında takvimde altın tahvili ve altına dayalı sukuk ihracı bulunuyor. Önümüzdeki 3 ay hem içeriye hem de dışarıya borç ödemelerinin yoğun olduğu bir dönem. Geçtiğimiz cuma günü S&P tahminimizle uyumlu Türkiye'nin kredi notunu BB-'de ve görünümü de durağında korudu. Görünümün değişmemesine gerekçe olarak yurt içindeki finansal türbülans karşısında sıkılaşan para politikası gösterildi. Merkez Bankası bankaların TL olarak tesis ettiği zorunlu karşılıklara ödediği faizi politika faizi yerine ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti üzerinden hesaplamaya karar verdi. Bir süredir ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti faiz koridorunun üst bandına yakın oluştuğundan karar bankalar açısından pozitif. Ayrıca Merkez Bankası'nın fonlama maliyetini politika faizinin üzerinde tutmaya bir süre daha devam edeceğini düşündürüyor. Hafta içinde basında Çin'in ABD'den bir ticaret anlaşması üzerinde çalışmak için teklif aldığı yönünde haberler yer aldı. Mevcut durumda ABD Çin'e %145, Çin de ABD'ye %125 oranında tarife uyguluyor. Son dönemde Çin'den ABD'ye kargo gemisi trafiği yüksek tarife oranları nedeniyle belirgin şekilde azaldı. Tarafların ortak bir paydada buluşma çabasının olması ise küresel risk iştahını olumlu etkiledi. ABD ekonomisi yılın ilk çeyreğinde yıllıklandırılmış %0,3 daraldı. ABD'nin korumacı ticaret politikaları nedeniyle ilk çeyrekte öne çekilen talep ithalatı belirgin şekilde hızlandırdı. Bununla birlikte net ihracat, stoklar ve kamu harcamalarını dışlayan çekirdek GSYH büyümesi yıllıklandırılmış %3 oldu ve önceki çeyreğe kıyasla zayıflamadı. Atlanta Fed'in Nowcast modeli ise ikinci çeyrek için %1 civarında bir büyüme tahmin ediyor. Önümüzdeki hafta yurt içinde Nisan ayı enflasyonu açıklanacak. Aylık enflasyonun %3,1 olmasını bekliyoruz. Tahminimizin gerçekleşmesi halinde yıllık enflasyon %38,1'den %38'e gerileyecek. Bu hafta açıklanan Türk İş ve İTO endeksinin gıda alt kalemlerindeki fiyat artışı geçtiğimiz yılın aynı ayının altında kaldı. Biz de Nisan ayında ılımlı gıda enflasyonu bekliyoruz.
Don olaylarının etkilerinin Mayıs ve sonraki aylara sarkacağını öngörüyoruz. Bununla birlikte kur artışı nedeniyle çekirdek kalemlerde fiyat artışı hızlanabilir. Manşet enflasyonda piyasa beklentisi %3,1 ile %3,4 arasında. Yurt içinde takip edilecek diğer veriler reel efektif döviz kuru, nakit denge ve sanayi üretim endeksi olacak. Yurt dışındaysa Fed ve İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararları piyasaların odağında olacak. Fed'den değişiklik beklenmiyor. Son dönemde Fed yetkililerinden gelen açıklamalar bekle gör politikasının bir süre daha devam edebileceği yönünde. Mevcut durumda Fed vadeli kontratları bu yılın ilk faiz indirimini Temmuz ayında fiyatlıyor. İngiltere Merkez Bankası'ndan da 25 baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.